Monti'nin Oyuncak Fabrikası. Büyük, renkli ve neşeli bir fabrikada Monti adında bir robot yaşardı. Bu fabrika, dünyanın en güzel oyuncak arabalarını yapardı. Monti'nin işi, parçaları bir araya getirerek harika arabalar oluşturmaktı. Her sabah, araba gövdeleri Monti'nin önüne gelirdi. İlk durak, boya robotunun yanıydı. Boya robotu, V I Z Z Z Z diye bir ses çıkararak arabaları parlak renklere boyardı. Monti, onun çalışmasını izlemeyi çok severdi. Boya robotu önce bir arabayı kıpkırmızıya boyadı. Sonra diğerini masmaviye boyadı. Fabrikanın içi gökkuşağı gibi renklerle doluydu. Sıra Monti'deydi. Kırmızı arabanın yanına gitti ve bir tekerlek aldı. Tak diye bir sesle ilk tekerleği yerine taktı. Çok eğlenceliydi. Bir arabanın dört tekerleği olurdu. Monti saydı. Bir, iki, üç, dört. Bütün tekerlekleri tak, tuk sesleriyle yerlerine taktı. Şimdi sıra mavi arabadaydı. Monti, bir şey eksik, diye düşündü. Tabii ya, farlar. Küçük, parlak farları aldı ve arabaların önüne dikkatlice yerleştirdi. Artık arabalar yollarını görebilirdi. Arabalar artık hazırdı. Kırmızı araba ve mavi araba, üretim bandının sonunda yan yana duruyorlardı. Monti, test zamanı, dedi ve bir düğmeye bastı. Arabaların farları yandı. Bip bip. Kendi kendilerine hareket etmeye başladılar ve üretim bandından aşağı indiler. Onları kamyon kardeş bekliyordu. Kamyon kardeş, yeni arabaları çocuklara götürmek için yola çıktı. Hoşça kalın, diye korna çaldı. Oyuncaklar yeni evlerine gidiyordu. Monti, kamyon kardeşin arkasından baktı. İyi bir iş çıkardığı için çok mutluydu. Yarın yapılacak daha çok oyuncak araba vardı.